Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün takıma gelen oyuncunun karakterine dönüşüyoruz. Ama eğer o karakter bende yoksa en yüksek kupalı karakterime dönüşüyorum. Yani yani eğer kaybedersek bir de üstüne üstlük şey yapacağım. Yani eğer kaybedersek Kenji'ye dönüşeceğiz. En başta bir Crow'dan mı başlasak? Bence bir Amber'dan başlayalım. Belki takıma iyi bir tane ve bizde olan bir tane karakter verir. Düşünsenize bir de Kazi geliyormuş. <laughs> Vallahi komik olur. İlk maçımıza başlıyoruz. Ne geldi ne geldi? Kit mi? Kenji'ye dönüşeceğiz. Abi Kit niye geldin Kit? Vallahi beni hayatta hiçbir şey beni bu kadar mutsuz edemezdi ya. Lan hayır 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 hayır. Şöyle bir tehlike saldırısı verelim adamlara. İsmail'im bilmiyorum ama öyle bir şey işte. Bu arada arkadaşlar yarın komşumla video çekeceğim. Yani Brawl Stars'ı yüklemesini söylerim. Yüklerse beraber çekeriz video. Vurur. Helal. Ya Willow bir git ya. Adamın kalkanı var. Ya öldürdüm öldüm. Böyle bir şey yok. Maalesef Kenji'ye dönüşüyoruz. Ya yazıklar olsun. Yazık valla bize. Bu arada Kenji'ye bin kupa yapmaya çalışıyorum. Ama adamlar da bin kupa yapmaya çalışırken resmen abi sonraki maçta Kenji'ye dönüşeceğiz. Abi yeter. Lan bu ne? Bir bende olmayan karakter Kenji'ye dönüşüyoruz. Kenji'ye maksimum ediyorsun lan bu. Neyse. Valla bir yapalım şunları hızlıca. Bu arada Shelly'yi de Shelly'nin de hiper şarjını almayı düşünüyorum. Shelly'nin hiper şarjını al alan varsa güzel mi değil mi diye bana söyleyebilir. Çünkü alacağım büyük ihtimal. Az önce nasıl olduk lan? Neyse. Hadi Ev kardeşim, sana güveniyorum. Sen de güzel uzaylı bir kardeşsin. Lütfen maçı kazandır bize. Çünkü kaybedersek abi çok kupa gidecek ya. Abi şöyle ultiyi vurdum boşluğa doğru. Yok abi.
Sonra sonraki maçta zaten Eve'e dönüşeceğiz her türlü. Ay, Kenji'ye dönüşeceğiz her türlü. Ve arkadaşlar ben hani Kenji'ye dönüştüm ya. Ondan sonra da Edgar'a mı dönüşelim? Aynen, sonra da ikinci en çok kupalı karakterimize dönüşelim. Benim diğeri de Edgar büyük ihtimal. Abi kazanmamızın imkanı yok. Edgar'la kazanmamızın imkanı mümkünatı yok bu arada. Yok abi. Zaten Kenji'ye dönüşeceğiz tekrardan. Bunları göstermeye gerek yok. Zaten öldü bizim çocuk da. Şimdi Edgar'a dönüşüyoruz. Kenji dedim bir anda. Edgar'a dönüşüyoruz. Ha, en çok kupa Edgar aynen. Benim de bütün tahminler tutuyor ha. Neyse gidelim. İnşallah yine bizde olmayan bir karakter çıkmaz çünkü çok sıkıntıya gireriz. Lan yine mi Edgar lan? <laughs> Lan yine Edgar geldi ya. Delireceğim. Neyse. Oğlum A F K durma ha. Şimdi şuradaki bir Lumi'ye falan bir atlayalım. Bir atlayalım. Hayır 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 lütfen. La Crow sen nereden çıktın ya? Zaten geri Edgar'a dönüşeceğiz. Ben videoyu çok uzatmayayım. Zaten her türlü Edgar'a dönüşeceğimiz için ben bence maçın durumunu falan size söyleyeyim. Evet arkadaşlar üçüncü olduk. Şimdi zaten her türlü Edgar'a dönüşeceğimiz için bir dönüşelim. Zaten Edgar oynuyoruz. <laughs> Ya lütfen bizde de olan bir tane karakter gelsin. Çünkü abi Ali'ye dönüşmeyi hiç istemiyorum. Çünkü zaten Ali'yi hiç sevmem. Karşı eğilince öldürür. Oh, Dynamike geldi. Vallahi kurtulduk arkadaşlar. Dynamike geldi. Teşekkürler Dynamike kardeşimize. İnşallah zıp zıp Dynamike değildir. Bir de o da var zaten. Neyse ben bir şöyle atlayayım. Neyse bir şu yukarıdaki yükleri alalım. Bu arada arkadaşlar yeni klanı nasıl açtığımı soracak olursanız ilk öncelikle savaş lan hayır. Savaş arenasına girdim işte. Öyle bayağı bir hasar verdim. otuz bin hasar vermem gerekti, gerektiğine yüz bin hasar verip maçı kazandırmışım.
Falan filan. Öyle öyle. Maçı kazandıktan sonra da şey falan olmuş. Öyle ben de güç küpü toplama görevini yapmışım. Falan filan. Öyle Frank'le daha fazla yük toplamak için Frank almışım. Çünkü Frank'in canı hani fazla ya. Yani ölmeyelim diye. Şimdi ben hiper şarjla şov yapacağım. Gerçi yapamadık ama öldürdük. Neyse, bu maçımızda kusursuz. Şimdi Dynamike'a dönüşüyoruz. Vallahi haydi bismillah. Besmelemizi çektik Dynamike'a. Tamamdır. Şimdi perili Dynamike'ımızla geliyoruz. Yani telaşlanmış Dynamike. Yani telaşlanmış. Herhalde rakiplerimiz bizi öldürecek diye telaşlanıyoruz. Ne gelmiş? Eee arkadaşlar. <laughs> Ya Ali'ye dönüşüyoruz ya. Ya Kazi senin ben. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz bir şey dedik mi yaparız yani. Hem daha fazla kupa gidecek hem de eğer kaybedersek çok fazla kupa gidecek bu arada ya. yedi kupa mı öyle bir şey gidecek lan, ben niye biz bir türlü şey yapamadım. Abi Dynamike oynarken bir çalıya geçeceksiniz. Böyle aksesuar basacaksınız. Bekleyeceksiniz abi avınızı. Patlayıcı aksesuarımız da var. Ultiyi doldurursak iyi olur. Aha, tuttum birini. Ya oğlum. Başka bir Dynamike olsa vallahi bir milyon mermi tutturur. Biz tutturamıyoruz. Patlayıcı aksesuarımız var. Ay, yıldız gücümüz var en azından. Hayır hayır hayır. Ya Şilim gidin ya. Ya herkes de bizi saldırıyor ha. Sanki, sanki üzerimizde bir tane kan var da doktor onu pansuman yapmak için üstümüze koşuyor valla. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Lumi'nin bir canı kaldı. Hadi Lumi hadi. Ya oğlum ölmüyorlar. İtinayla ölmüyorlar. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmayalım. Zaten her türlü Ali'ye dönüşeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci olduk. Bu arada on dokuz bin kupa olmamıza son bir elli kupa kaldı. Onun da videosunu açacağım. Şimdi Ali'ye dönüşüyoruz. Ya Ali'ye niye dönüşüyoruz ya?
Vallahi yapacak bir şey yok. Ben bence abi bu maçtan sonra videoyu kapatayım çünkü video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık şimdi. Ben niye aksesuar bastım bilmiyorum. Heh. Şurada bir tanecik kavga var. Dynamike, Dynamike ne yapıyorsun? Dynamike. Evet, Dynamike'ın kellesini havaya uçurduk. Şimdi hayır. Öldük. Yapacak bir şey yok. Ama olsun, bir Rico'ya falan dönüşeceğiz. Zaten her türlü Rico'ya dönüşeceğiz. Video uzun olmasın diye ben burada durdurayım. on dört on üçüncü dakikasında falan ya da bu maç bir geçelim hızlıca bir. Bu maçtan sonra videoyu durdurayım. Rico ile videoyu bitirelim. Valla buraya atladım da inşallah pişman olmam ha. Kaç. Neyse. Buradayız. Hadi bakalım. Buraya bile gelirse zaten kellesini uçuracağım büyük ihtimal. Ama Leon niye düştük lan? Yuh. Ya Leon ne kadar gıcıksın. Bari bir takıma Leon gelsin. Leon'a dönüşelim. Adamları ezelim ya. Ama gelmiyor abi. Neyse. Bu arada ilk ikiye kalmayı başardık. Nasıl başardık ben de bilmiyorum. Nasıl öldün ya? Neyse. Moral bozmaya gerek yok. Rico ile videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Sağdan veya soldan çıkmaya çıkan ay, çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.